Bayburt Üniversitesi Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılı münasebetiyle bir Hürriyet Türküsü Çanakkale Destanı adlı program düzenledi. Çanakkale programı izleyicileri duygulandırarak kahramanlık destanlarının yazıldığı o günleri tekrar yaşattı. Bayburt Üniversitesi Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl münasebetiyle düzenlediği programda tarihi yeniden yaşattı. Bugüne kadar yapılan en geniş kapsamlı Çanakkale şehitlerini anma programı olan Bir Hürriyet Türküsü Çanakkale Destanı, Şair Zihni Kültür Merkezi fuayesinde tamamen orijinal bin dokuz yüz on beş yılına ait Çanakkale Savaşı görüntülerinin yer aldığı Çanakkale Zaferi belgeseli ilgiyle izlendi. Sanatçı Recep Ergül, Çanakkale Savaşı üstüne söylenmiş, ülkemizin her yöresinden derlediği türküleri seslendirdi. Ardından orijinal taş plaktan Türkiye'nin ilk kadın gazelhanı Ayda Sönmez'in sesinden Çanakkale şehitlerinin ninnisi izleyicilere dinletildi. Birliğe vurgu yapan sanatçı Recep Ergül, Çanakkale gibi bir ortak değerimizin olduğunu ifade etti. İzleyicilerin duygu dolu anlar yaşadığı unutulmaz gecede sanatçılara Bayburt Belediye Başkanı Mete Memiş ve Bayburt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Selçuk Coşkun tarafından Bayburt Üniversitesi'nin logosunun bulunduğu çini tabak hediye edildi. Bayburt İl Müftüsü Kemalettin Aksoy'la program sonrasında Çanakkale şehitlerimizin aziz ruhu için dua edildi.
Bu vatan için canlarını feda etmiş olan bütün şehitlerimize sarı